Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize, hanenize bereket versin. Evet değerli takipçilerim, bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Şöyle ikili bir model işleyeceğiz hep birlikte. Modelim çok kolay, iki sıradan ibaret. Ee, iki sırada çıkıp e, modeli model liyan çıkarılan bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerek de başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, dört tane trabzan işledik. bir, iki, üç tane zincir doladım. bir, iki, üç, dört. Bu sıramızı böyle dörtlü trabzanlı olarak başa kadar döneceğiz ve önlü arkalı aynı şekilde örülen bir model. iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dörtlü trabzan, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Krem rengi ve batik ebrulu iple örüyorum değerli arkadaşlarım. iki, üç, başa kadar böyle işledik. dört.
dört, iki, üç zincir. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi anlattığım gibi önlü arkalı şöyle dörtlü trabzan, üçlü zincir olarak modelimizi alt yapısını işledik. Şimdi üstüne tekrar batik iple şöyle canlandırma yapacağız. Şöyle kenar e, kısmını şuraya kadar bir tane atlayabilirsiniz. İsteğe bağlı iki tane atlayabilirsiniz bu sıraları. İsteğinize bağlı. Evet, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, bir, bir, iki, üç tane zincir battım. bir, üç tane. Siz dört de batabil, e, zincir çekebilirsiniz. üç de çekebilirsiniz. Şöyle bakın, şuradaki zincire şöyle sabitliyoruz. Ve tekrar zincirle şöyle kapattık. üç tane, bir, iki, üç.
Yanlışlık oldu. iki, üç. Şöyle battık. Tekrar şöyle bir, iki, üç. Şöyle battık ve tekrar bir, iki, üç, dört. Şöyle bakın. Şu sıraları şöyle takip ediyoruz. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç. Aynı yere aynı yere battım ve devam ediyoruz. bir, iki, üç. Şöyle buraya bir, iki, üç. Şöyle iki zincir ve şöyle şuraya sabitliyoruz. iki zincir, tekrar şöyle şöyle yapıyoruz. bir, üç. Aynı yere şöyle bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şöyle düğümlük oluşmuş burada. Evet. Başa kadar bu şekilde böyle devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
Aynı yere bir daha batıyoruz. bir, iki, üç. Şöyle. Şöyle tekrar şuradan sabitliyoruz. Ve şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir, tekrar şöyle sabitliyoruz. Pardon, burası küçük, şundan yapılması lazım. Kafam karıştı. Bazen olabiliyor böyle karışıklıklar. bir, iki, üç, aynı yere, aynı yere, bir, iki, üç. Geldik. Şöyle bir, iki, bir, bir, iki, üç.
bir, iki, şöyle sabitliyoruz tekrar. bir, iki, şöyle arasından bir, iki, üç sabitledik. bir, iki, şöyle bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç. Evet, şöyle şu kenara kenarı şöyle sabitledik. Evet değerli takipçilerim, çok kolay, çok çok kolay ötesi bir model. Harika bir model. Gördüğünüz gibi şöyle modelimizi yakın iki aralıklı da yapabilirsiniz. Şöyle tek aralıklı da yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde örebilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Ki bu böyle güzel yeni modellerden haberdar olasınız. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın ki ilk siz e, haberdar olasınız yeni modellerden. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.